Bu şahane yerde istiridye iskender yapacağız. İstiridyeleri tek tek ayırdıktan sonra ateşimizi yakıp sarımsağımızı doğruyorum. Rahmetli babaannemin salçasını aratmayan salçamızla sos yapıyorum. Çok az tereyağında kokusunu çıkarttığımız salçamıza bir tatlı kaşığı şeker, yarım çorba kaşığı üzüm sirkesi, su ekleyip bu kıvama geldikten sonra ocaktan alıyoruz. Tereyağı mis gibi kokan zeytinyağımızı, istiridye mantarlarını ve birkaç damla limon ekleyip karıştırıyorum. Harlı ateşte suyunu çekip kızarmaya başlayan mantarlarımıza tuz, karabiber, sarımsak ekleyip ocaktan alıp küçük küçük doğradığım tırnak pideleri ocakta gevretip tabağa alıyorum. Üzerine sırasıyla yoğurdumuzu, sosumuzu ve tereyağı atıp nokta atışını yapıyoruz. Bu arada kullandığım bu doğal ürünleri nereden aldığımı merak ediyorsanız açıklama kısmına etiketledim. Eti bile aratmayan bu vejetaryen İskender'i denemek için videoyu kaydetmeyi unutma. Odun ateşinde hava kararıncaya kadar demlediğimiz çayı içerken bizden başka kimsenin olmadığı bu yerde hemen yanı başımıza düşen taş ve bu araba bizi biraz korkuttu ve hızla oradan uzaklaştık.